İnsanın havası marinaya ayak basar basmaz değişiyor gerçekten.
Vallahi öyle çok keyifli.
Öyle yandan yandan keyifli diyeceğim bir tane de sen al Cahit'ciğim. Bizim neyimiz eksik?
Ay ne deniz meraklısıymışsınız. Beni tutmaz inşallah.
Ay anne daha tekneye ayağını basmadan söylenmeye başladın ya.
Vay be, bu mu bizim tekne? Kocamanmış. Ben daha küçük bir şey hayal ediyordum ama bu kocamanmış.
Bize de bu yakışır. Bu tekne senin. Hadi bakalım gel. Gelin bakalım. Dur bakayım bekle sen. Çık bakalım yukarı. Gel Nur.
Tekne gerçekten çok güzelmiş Yiğit Bey. Aradığınız huzuru buldunuz mu?
Yok. Onu daha bulamadım. Hala arıyorum. E hadi.
Niye öyle bakıyorsun kocana sen?
Bir şeye bakmıyorum ya. Aa, sana öyle gelmiş.
Gel beraber kullanacağız. Bu tekneyi beraber kullanacağız.
Ne yapayım acaba?
Korkma. Oturun bakalım.
Baba, şu ne düğmesi?
Hı. Korno.
Çok güzelmiş korna.
Oo, kuzum. Aferin. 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 Aferin.
Ne olurdu şimdi yanına gelip sarılsaydım sana.
Ne diyorsun Nur?
Yani yüksek sesle şey yaptığımı fark etmedim ben.
Ay bir de yüksek sesle mi şey ettim diyor ya. Kızım sen kafayı mı yedin?
Sen bizimle alay mı ediyorsun? Ha? Edebinle otur. Edebinle otur.
Kasıtlı yapmadım.
Bana bak. Benim kızımın huzurunu kaçıracak en küçük bir şey yapmayacaksın, anladın mı?
Oo, İclal Sultan.
Sen ancak hayal edersin. İclal yapıyor bak.